Soner Yalçın, kim faşist? Şunun altını çizmeliyim, ideolojiler, teoriler bilinçli olarak birbirine karıştırıldı. Kavramların, çarpıtılarak saptırılarak içi boşaltıldı. Sağcı, solcu, faşist, komünist, ulusalcı, ülkücü, demokrat, liberal vesaire. Gerçek anlamlarından çıkarıldı. Kim sağcı, kim solcu kafa karıştırıcı, problematik hale getirildi. Böylece, zihinsel yol haritaları yok edildi. Ki amaç, gerçekliğin yanlış anlaşılmasını sağlayarak toplumsal hayatı yeniden kurgulamak. Bunun mucidi, neoliberalizm, salt ekonomiyi değil siyaseti kültürü kökten dönüştürdü. En büyük propaganda aracı küresel medya, ne derse yerel ölçekteki tercüme aydınları, halka onu dayattı. Örneğin, sömürgeci küreselleşmeye karşı ulusal pazarını, ülkesini korumaya çalışanlara, mücadele verenlere, faşist dendi. Böylece faşizm, finans kapitalist sömürünün yarattığı düzenin dışına çıkarıldı. Oysa faşizm, kapitalizmin totaliter yönetim tekniği, sömürü ideolojisidir. Ekonomik kriz sonucu karları düşen kapitalist sınıfın, sömürü düzeyini yükseltmesi için işçi sınıfı direncini kırmak amacıyla uyguladığı rejimdir. İtibariyle, kapitalizmin zulüm silahı olarak tarih sahnesine çıkarılan faşizm ile küreselleşme arasındaki ekonomik yapı benzerliği kaçınılmazdır. O halde, küresel sömürüye karşı, tarlasını atölyesini koruyan üretici, emeğinin hakkını isteyen işçi faşist olabilir mi? İnsanların kafası böyle karıştırıldı. Keza, faşizmi salt kültürel alanla sınırladılar. Sınıfsal özünden çıkarmak için kişinin psikolojik özelliğinde bile, faşizm aranır oldu. Herkesin gündelik yaşamda birbirine, faşist denmesi sağlanarak faşizm duyarlılığı köreltildi. Le Pen faşist mi? Marine, Marie, Le Pen adı nerede geçerse mutlaka, faşist sıfatı ekleniyor. Her küreselleşme karşıtı, her ulusalcıya, faşist denir mi? Ekonomide, kamuculuğu savunan herkese, faşist denir mi? Her, güçlü devlet vurgusunu yapana, faşist denir mi? NATO'ya, AB'ye mesafeli duran herkese, faşist denir mi? Rusya, Çin ile yakınlaşmak isteyen herkese, faşist denir mi? Hele, göç karşıtlığı yüzünden, faşist diyorsanız, tüm Batı liderlerine, faşist demeniz gerekmez mi? Yahudi düşmanı, denen bu politikacı kadın, yıllardır Cezayir Yahudisi Loy Aliyit ile birlikte, ki adamcağız da Ulusal Cephe Partisi'nin genel başkan yardımcısı ve belediye başkanı. Marie Le Pen, soykırımı her defasında, barbarlığın zirvesi, diye tanımlıyor. Hollanda'daki Müslüman düşmanı sağcı popülist PVV gibi İsrail ile yakınlaşma politikalarını savunuyor. Haksız, yanlış ve karikatürize imajlı, diye tanımladığı partisini, şeytanlaştırma propagandasından çıkarmak için babasını bile partiden attı. Aşırı sağ nitelenmesini aşağılayıcı görüp reddediyor, nasıl aşırı sağa taraf olurum?
Konusu ne olursa olsun taleplerimizin aşırı önermeler olduğunu düşünmüyorum. Macar Jobbik ya da Yunan Altın Şafak gibi neo-Nazi partilerle ilişki kurmayı reddediyor. Aksine 2015 seçiminde Yunan solcularının İttifak Partisi SYRIZA'ya destek verdi. 1 Mayıs İşçi Bayramı yürüyüşlerine katılıyor. Uzatmayayım, kuşkusuz, sütten çıkmış ak kaşık demiyorum, demem, çünkü örneğin sözlerinde Müslümanlara yönelik yabancı düşmanlığı eksik olmuyor. Şuraya geleceğim, kimden oy alıyor? Marine Le Pen katıldığı son 3 seçimde aldığı oylar şöyle, 2012'de, %18, 2017'de, %34, 2022'de, %42, soru şu, sürekli artan oylarını kimlerden alıyor? Ki, tüm bu seçmenlere, faşist denebilir mi? Son seçime yönelik anketlerde, profesyonel yöneticilerin, beyaz yakalıların, %71'i Macron'a oy verirken, işçi sınıfını oluşturan, mavi yakalıların %68'inin Le Pen'e oy verdiği ortaya çıktı. Bu, Trump'a seçim kazandıran Amerikan seçmeninin aynı profili. Bu, İngiltere'deki Brexit oylamasının aynı profili. Sağ-sol siyasi ayrımı artık, küreselciler, kentsel seçkinler ile elinde ulus inanç kimliği dışında bir şey kalmamış ezilenler arasında mı? Fransız sosyolog Sylvain Crepon, Le Pen'in partisi, FN oylarının artışını şöyle değerlendirdi: FN oyu küreselleşmenin kurbanlarından oluşuyor, ekonomik kriz ve rekabet nedeniyle batmakta olan küçük esnaftan, özel sektörden, düşük ücretli işçilerden, işsizlerden. FN, yoksulluk içinde yaşayan ve geçimini nasıl sağlayacağı konusunda korkuya sahip insanlardan iyi oy alıyor. Kimi solcuların, faşist neoliberalizm olgusunu gözden kaçırıp, faşist Le Pen bu oyu nereden alıyor, demesi ideolojik körlüktür. Soner Yalçın, odatv.com.